Maraş dondurması Türkiye'nin Kahramanmaraş şehrine ait bir lezzettir. Osmanlı Devleti'nde yaşayan Osman Ağa'nın tesadüfen bulduğu bu tarifin neredeyse dört yüz yıllık bir geçmişi vardır. Dondurmanın en büyük özelliği keçi sütünden yapılmasıdır. Keçi sütü salep ve şeker karışımından yapılır. Bu karışım soğukta bekledikçe yoğunluk kazanır ve sakız gibi uzar. Doğal malzemelerden yapıldığı için hem çok faydalı hem de çok lezzetlidir. İçinde kalsiyum, fosfor, potasyum, demir, A, E ve B vitaminleri vardır. Dondurmayı ikram ederken dondurmacı komik şakalar yaparak hem karşıdaki kişiyi eğlendirir hem de bu lezzeti daha keyifli yemesini sağlar. Türkiye'ye geldiğinizde mutlaka bu dondurmayı denemelisiniz. Özellikle turistik yerlerde çok fazla ilgi görmektedir. Ve yurt içinde, yurt dışında bu dondurmanın satışı yapılmaktadır. Maraş dondurması bıçakla bile kesilebilir. Normal dondurmalardan onu ayıran krema şeklinde değildir. Dondurmayı ikram etmesi bile zordur.